Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapıyoruz? Bilin bakalım. <laughs> Doğru. Gülmeme challenge. Ancak bu seferki challenge'ımızın bir farklılığı var arkadaşlar. Gülersen videoyu baştan başlatırsın. Şimdi izleyeceğim videolarda arkadaşlar isterse sonunda olsun, isterse ortasında, isterse başında olsun. Eğer gülersem videoyu en baştan tekrardan izliyorum. Aynı sizin için de geçerli. Video boyunca gülersen baştan başlatırsın. O zaman haydi başlayalım bakalım arkadaşlar. Video kısa zaten. O yüzden mantıklı yapmışlar. Ya bu ne Minecraft kanalı introsu gibi. <laughs> Alınmayın Minecraft kanalları. Yok yani 2015'te kaldı o yüzden. Yoksa benim yoktu, ben kullanmadım hiç intro. Bizim de vardı diyecektim de yok. Ben kullanmadım. Yanarlı dönerli yazılar böyle arkadan patlayan <laughs> müzikler falan. 2015. Artık gerek yok. Şimdi diyordum ki video kısa zaten arkadaşlar, 3,5 dakika. Yani 3. dakikada izlesen gülsen bir daha 3 dakika daha izleyeceksin. Olay bu yani. Bakalım. İnşallah gülmem çünkü yok yani çok uzun olur yani. Çok arka arka izlemeye gerek yok. O zaman hemen 3, 2, 1 başladık. Go go. O birazcık kendimi çağrıştırdı da böyle bir zorlandım gülmemek için. Her tuşa basan bir insan olarak bir kendim geldim gözümün önüne.
Fitness Gram Pacer test, aerobic capacity test that progressively
O neydi lan? Hiçbir şey anlamadım. Bir saniye. Normalde gülersen başa almam gerekiyor ama ben buradan hiç bok anlamadım.
Fitness Gram Pacer test, aerobic capacity test that progressively
Ne oluyor oğlum, o ne? Komik olan ne orada? Yemin ediyorum anlamadım. Orada bir farklı bir müzikte bir şey vardı ama ona da dikkat etmedim. Koşuyor da ben. Koşu yarışına tuzak o ha.
I got two phones, one for the plug and one for the load. I got two.
Müzik çok güzeldi.
This rubber band on here and duct tape.
Çok iyi yakalamışlar. Adamın topa gidiş ifadesi harbiden. O neydi lan? O tuvalete bir şey mi düşürdü yani? Öyle bir şey yaşayan var mı? Ben yaşamadım hiç. Gerizekalı.
Michael.
What did I say about going outside the perimeter? You could get hit by a golf ball.
Oh my God, Daddy.
Are you coming up to chill? What's the plan, bruh?
Oo, golf topu gelebilir dedik. Golf topu geldi lan harbiden.
Everything is awesome when you're a panda. Are you
Nice. Hassiktir. Oğlum hassiktir. Ne yaptı lan o kuş? Bir dakika. Lan!
a panda?
Lan ışınlanıyor bak bak. Lan ışınlandı. Yoksa otobüs mü bir anda kıpırdadı? Otobüs mü bir anda manevra yaptı lan?
Panda.
Otobüs o kadar seri manevra yapabilir mi? Bak. Kuş olduğu yerde duruyor. Abi otobüs yapıyor. Ha otobüs yapıyor. Kuş ışınlandı sandım. Otobüs iyi dönmüş ama ha, iyi kurtarmış. Kuş gerizekalı amına koyayım.
Bruh.
What a rose. He fucked up. Bayağı fucked up gerçekten. Şu kedi çok iyi ya. Bunu biliyorum bu videoyu. Kedi manyak ya. Şimdilik bir şey yok. Neredeyse bitti zaten. Zaten bu saatten gülerse sonra gülersem sıkıntı.
Really? How old are you? 3, obviously.
Roastladı adam. Diss attı adam. Kaç yaşındasın dedi. 3 yaşında gibisin dedi adama. Fena değildi o. Bu neydi? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir bok anlamadım. Kıza bakıyordu bebek, o mu acaba? Üf. <laughs> Ne oldu lan? Hey hey. O siktir. Öldü lan. It's your birthday. Bu ne lan böyle? O nasıl bir hayvandı? Sıkıntı yoktu. Benim açımdan sıkıntı yoktu bence. Gayet normaldi yani. Gerçekten ciddi söylüyorum. Öyle hiç zorlandığım bir şey olmadı. Şu anda gayet basitti. Bu ilk videomuzdu. Böyle iki tane daha var. Bakalım güldürmeyi başarabilecek mi bir tanesi? Bunda öyle çok bir şey yoktu ya. Birkaç tane iyi vardı sadece. Aa geldi yine video. Ah gözüm seyirdi. Ne oldu lan çocuğun yüzüne? Çocuğun yüzü mü değişti? Ha siktir. Photoshop yapmış galiba. O göz ilk başta normal gözü var, sonradan bir şey oldu. Kadın ne yapıyordu? Oy! Dünyanın en güzel teknesi ya. Biliyorum bu videoyu. Aha. Troll. Troll köpek.
At our house, we need things that are built to last. That's why we buy so
Çocuktaki taşağa bak be. Öf. İyi şoför.
Aa. Saatler geri mi alındı lan? Çok havalıydı lan onu yakalaması. Galiba saatler geri alındı bir saat. 1.59'dan 2.00'a geçmedi. 1'e geri döndü. O yüzden dikkat etmeyenler için. O bende vardı çocukken.
Just found out that dogs don't like hugs because it gives them stress and anxiety, and I hug my dog all the time. <laughs> My dog probably hates me.
Kızın çok acıklı bir durumu var. Köpekler sarılınca stres oluyorlarmış. Onu yeni öğrenmiş galiba. Ben de yeni öğrendim eğer öyle bir şey varsa. Bu da diyor ki ben her zaman köpeğime sarılırdım. Büyük ihtimalle artık köpeğim benden nefret ediyor diyor. Ağlıyor, bunu öğrenmiş. Çok acıklı bir hikaye gerçekten. Demek martılar bu ses çıkarken böyle oluyormuş.
You get a sharp knife, you get something sharp, and you do this to the bottom of it. Just like that.
Ne yaptı lan? Bir dakika, o neydi? Ana. Yok, sıkıntı yok.
Tater tot. Can you say hello?
No.
Köpek nasıl mutlu oluyor? Sıkıntı yok. Şimdilik vallahi hala sıkıntı yok. Basit, bana daha zor şeylerle gelin.
Nice to see you. What's going on?
I'm so excited right now.
Adam ne yaptı lan öyle?
I thought you'd never get up here, man. You were close a couple times.
Yeah, I was so close.
But here she is. George, what do we got for her?
Couple of prizes, Danielle. We've got a treadmill and
Ha siktir. Yalnız bu çok kötü olmuş. Bu bayağı kötü olmuş. Yazık lan, komik değil bak. Birazcık komik, o da adam komik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kız tekerlekli sandalyeyle geliyor ve orada ödül olarak koşu bandı olduğunu söylüyorlar.
prizes, Danielle. We've got a treadmill
O yüzden yani anladınız.
and
Kötü olmuş. Adamın bakışa bak. Kıza bak. Yazık ya. Oha, ne yapıyorsun lan Allah'ın manyağı. Aa, ben bunu biliyorum. Bu gerizekalı ne yapıyor ya? Bu adam ne yapıyor? Bu adam nasıl bir ruh hastası ya? Yani bir şey yaptı.
Cupcakes. I really, really, really love cupcakes.
Do you also love getting diabetes?
Of. Sonuncusu çok fenaydı. Bir dakika.
I really, really, really love
Bu cupcake'lere bayılırım diyor.
You also love getting diabetes.
Çocuk da taşak geçiyor. Diyabet olmayı da mı seviyorsun diye gülüyor bir de. Çok piç, çok piççe bir hareket ama şeker hastalığı bu arada diyabet. Şimdi sonuncu videodayız. Bunda da gülmezsem sıkıntı yok. İlk ikisi kolaydı. Bence gayet kolaydı. İkincisinin sonu birazcık tehlikeliydi. Trump videosu özellikle. O birazcık ittirdi beni, birazcık zorladı. Bakalım üçüncü videoda komik bir şeyler çıkacak mı? Şimdilik öyle ben inanılmaz... Ha siktir, boğazına soktu kaşığı. Bak bak bak. Üf. Çok şerefsizce ama. Gülmedim, gülmedim, gülmedim. Bak bu iyiydi, bu iyiydi. Bu vallahi iyiydi. Balık kocaman elini kapmış. O ne düşürdü lan öyle? Aa, gerizekalı. Mal.
Beats, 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 beats.
It's your birthday, so I know you want Birthday, girl, you know.
Oğlum bu video tehlikeli ha. Bu video tehlikeli. Gülmemem lazım.
I'm in my mum's car. Broom, broom. Get out of my car! Aww.
Abi. Aa, arkadan bir tut koydu. Şşş. Gülmek yok. Gülmek yok. Gülmek yok. Oha, çocuk ne yaptı? Ay. Abi bir dakika, bu video sıkıntı. Vallahi bu video sıkıntı. Şşş, sakin. Islanacak. Oo, bayağı ıslandı. Buna benzer bir şey görmüştüm sanırsam öncekilerde. Boğul. Ya ben bu gerizekalıyı biliyorum bak. Hayır. Hayır. Bir kere izledim, niye güleyim ki bir daha? Gülmedim. Oha, çok iyiydi. Uf.
Don't you yell at your mother.
Tabela gitti.
You think that's funny?
Konuşuyor lan bildiğin, geri konuşuyor. Bu video sıkıntı. Diğer ikisi bunun gibi olsaydı ben kesin gülerdim. Ha siktir, niye öyle bir şey yaptın? Gerizekalı karı. Sakin. Sakinlik. Tamam. Gülmedim. Bak ikinci dakikaya geldim. Her şeyi baştan izlemem gerekir. Sakın. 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 Kadın fenaydı. Bir anda böyle. Kadın fenaydı. İkinci dakika. Sakin.
Oğlum şu son 3 video çok iyi. Son 3 video çok iyi bak, bir dakika bir daha izleyeceğim. Şu an kaşınıyorum resmen. Ama bir daha izlemem gerekiyor. O ne ya gerizekalı? Böyle böyle adam mı döveceksin? Böyle yapıyor bak böyle. Bak bak şekle bak, şekle bak. Mal. Bu kadın çok iyi. Dur bu da güzel. Ya yani müzikle şey. Bak bak o tip ne ya? Şşş. Abi çok sıkıntı gidiyor şu anda, yemin ediyorum. Dur. Dur son video.
I'm just kidding.
Gidecek, yemin ediyorum gidecek. Şu an çok sınırdayım.
Where's your other side? <gasps> Oh my god!
Kettle'ı yüzüne vurdu resmen.
How to scare your mom.
Niye öyle bir şey yaptı lan?
Hey, Ma. Hey, Cass.
Hangi mal düşecek? Üf! Taşana kurban. Oh no. Gerizekalı. Dur sakin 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 abi. Az kaldı, dayan. Dayan.
Do you like being in the front seat?
Listen!
Oğlum bu nasıl bir piçliktir ya?
You should
Ön koltukta olmayı seviyor musun dedi bak çocuğa bak bak. Ön koltukta oturmayı seviyor musun dedi bak.
Do you like being in the front seat?
Listen! You should.
Bir yerini yakacak lan. Hassiktir kız. Oha o yaşta manyak olmuş. Ana ruh hastaları.
She's fanatical.
Oğlum bunların hepsi çıldırmış lan. Bir dakika bir dakika, deminki neydi? Dur bir dakika. Demin aynı reyonda iki tane çocuk vardı. Bak bak burada bir tane var bak. Bak bak diğer reyona geçiyor, aynısından bir tane daha var aynı yerde. Hassiktir. Oğlum o ne lan öyle? İkizler falan mı yoksa edit mi? Oha çok iyi yapıyor.
Hey man, can I have some beer? Dude, I just want a beer. Dude, I just want a beer, man!
Renk çok korkunç lan.
But most of all, we love the woman who hasn't changed since day one.
Hassiktir.
Hello?
O neydi lan öyle, hiçbir şey etkilemedi. Yalnız çocuğun ağzına sıçtın yani çocuğun. Bitti. <laughs> Kolaydı. <laughs> Yalnız bu video harbiydi. Bu video harbiden iyiydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gülmeden ve videoyu başa almadan bitirdim. Siz güldünüz mü? Videoyu başa aldınız mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Aldıysanız nerede aldınız? Hangisine güldünüz? Videoyu güldünüz ve başa almadınız mı? Yoksa gülmeden mi başa aldınız? Yoksa gülüp mü başa aldınız? Komik yerler, videolar, sosyal medya hesaplarına mı güldünüz yoksa? Yoksa açıklamada olmalarına mı güldünüz? Abone olmadığınıza mı güldünüz? Gülüp başa mı aldınız yoksa başa almadan mı güldünüz? Yoksa güldünüz mü? Hangi sahneye güldünüz? Yoksa gülüp videoyu başa almadınız mı? Tamam yeter. Adios amigos.